Iris Viel. Iris Viel. Ne diyor? Evet. Hocam ses analizimi yapar mısınız? yirmi bir yaşındayım. Hiç ses eğitimi almadım. Sizi çok severek takip ediyorum. Ya Iris şöyle var ya, yıksan şuraları desem, nasıl gaza gelsem böyle. İşte bu diye bağırsam Iris ya. Iris Viel cenaze evi.
Aynı dertten muzdarip ve aynı kentten kovulmuşuz. Kuşlar uçuyor, hayat ne garip. Boş ver sonra konuşuruz. Giydiğim tüm ceketler vücudumu sardı. Ceketlerin halini kimse sormadı. En sevdiğim halıya kahve damladı. Bunları çabucak geçelim, başka ne vardı? Üstüme gelme artık benim.
Çok iyi değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti giriş. Çok parlak bir sesim var. Keskin bir sesim var. E, soprano karakter taşıyor gibisin. E, o keskinlik çok güzel. Kendinden çok eminsin. Nefesini kullanırken istediğin gibi tize çıkarken bastırıyorsun. Çıkarıyorsun. Volüme alışkınsın. Mimikler oynuyor. Tek problem neden alttan çekmişsin kendini? Karşıdan beğenmiyor musun? Niye yerde kamera? Güzel.
Zaten koku çok ağır.
Göksel mimikleri var sende ha.
Güzel kesilmiş kenarlarımla beraber. Mantarsız bir pizza gibiyim. Sanki güneş burada hiç doğmamış gibi. Herkes neden suskun sanki cenaze evi. Beni üzme satarım Kadıköy'deki evi. Gönlümü hoş tut hep buradan öp beni. Sanki güneş burada hiç doğmamış gibi. Herkes neden suskun sanki cenaze evi. Beni üzme satarım Kadıköy'deki evi. Gönlümü hoş tut hep buradan öp beni.
Sanki güneş burada hiç doğ.
Cool. Çok sevdim sesini Iris. Farklı bir sesin var. Acaba başka neler söylüyorsun sen? Biraz daha dinleyelim seni hadi.
There's no escape, I can't fake. I
Kocaman bir gitar elinde vallahi. Bravo ya. Cesaret be. Sevdim.
need a heat, baby, give me. You're dangerous, I'm falling.
Yaş çok genç. Kaç yaşındasın Iris? Buralarda mısın? Buralarda mısın Iris? Yazsana bize.
You're toxic, I'm slipping on the without. Taste of poison, but that
Birazcık kayıyor seslerin. Bakalım başka ne okuyorsun? Özgün görürseniz bana yazsanıza. Yani Iris görene kadar daha verir. <laughs> Aa.
kendimi bulamazdım, insanların derdini anlamazdım. Kendimi
Ne kadar Göksel'e benziyorsun ya. İnanılmaz.
anlatamazdım, beni ben anlardım. Uçardım, yıldızlarda dolaşırdım, denize bile bakardım çünkü ben görünmez sayılırdım. Denize bile bakardım çünkü ben görünmez sayılırdım.
Ha yirmi bir yaşındayım. Tamam şimdi gördüm Iris. <laughs> Harikasın. Değişik bir tarzın var. Kendine hassın gerçekten. Sevdim tarzını. Ama ne kadar e, <clears throat> sesini genişlikte kullanıyorsun, neler yapıyorsun hiçbir anla- tam anlaşılamıyor her şey. Acaba sınırların o söylediğin aralık mıydı? Çünkü çok özgüvenlisin. Güzel mimik kullanıyorsun. Bunlar senin çok işine yarayabilir. Ne gibi bir hedefin var müzikte? Var mı? Yok mu? Keyfine mi söylüyorsun? Detay lazım seninle ilgili. Başarılı çünkü bu yaptığın şey. Bakalım.
Sıkar yoluma uzanır, dünden yaralarım yarına giderli. Gıybet çok, kıymeti yok, yarının hayali bugüne yeter mi?
Çok hoş değil mi ya? Kumaş var yani. O kumaşı hissediyorsun. Güzel bir kumaş.
İçim sıkar, yoluma uzanır dünden yaralar.
Şöyle yapalım mı? Iris, buralardaysan Discord'a gelsene. Özgün, bizim Discord linkimizi Iris'e atalım mı? Gelmek isterse. Gelsin bir de canlı söylesin. İris'cim hoş geldin. Şimdi seni şöyle tam ekran alalım.
Evet.
<laughs> Mis gibi görelim. Evet ya. Oh, İris merhabalar. Beni sen görmüyorsun. Biliyorum. E, problem değil. Biz seni görüyoruz.
Hocam.
Hiçbir sorun yok. İris'cim biraz kendini anlatsana. Seni tanımak istiyorum.
Ee, ben İzmir'de yaşıyorum. yirmi bir yaşındayım.
Tamam.
dokuz Eylül Üniversitesi'nde ağız ve diş sağlığı okuyorum.
Harikasın. Ah.
Çocukluktan beri e, müzikle uğraşıyorum. Hiç ses eğitimi almadım. Hep kendi çapımda geliştirdim. Annem de bayağı e, iyi bir sesi var.
Aha.
Genetik birazcık aslında durum. O şekilde şu an işte iki senedir kendi bestelerimi yapmaya çalışıyorum.
Hı.
Hatta iki tane şarkım çıktı.
Çıktı mı?
Ee, onun haricinde YouTube'dan devam etmeye çalışıyorum.
İki şarkın çıktı derken bunu profesyonel olarak mı yayınladın Iris?
Evet.
Aa harika. Nedir şarkıların? Nasıl bulacağız seni internette?
Ee, şu an bir müzik grubum var. Yerden Yüksek Sensiz adlı bir programımız çıktı.
Ye- yerden yüksek sensiz.
Netflix'te. Sensiz. Evet.
Ha, dur tamam, biraz sonra bakalım ona da. Tamam, hakikaten bayağı güzel klipler falan var, artistik artistik. Hoş, güzel. Güzel güzel. Aferin Iris. Ee, okuma becerin çok hoşuma gitti. Çok özgüvenli okuyorsun şarkıyı. Mimiklerin çok güzel. Ee, bunlarla ilgili hani özel bir çalışma mı yapıyorsun yoksa sen bu musun?
Yok hocam, ben direkt buyum. Hani evin içinde sürekli birinin şarkısını açtığımda kulaklığı takıp aynada sürekli hani sanki o şarkıyı ben söylüyormuşum ve karşımda binlerce insana konser veriyormuşum gibi dans ediyorum böyle.
<clears throat> Hı. Oo.
Sürekli o triplere giriyorum. Acaba nasıl hareket ederken şarkıyı söylerim diye sürekli çalışıyorum.
<laughs>
Sonra böyle oluyor.
Iris, peki seyirci karşısında söylüyor musun?
Evet hocam, eee, çeşitli barlarda sahne aldım. Sokak müzisyenliği de yapıyorum aynı zamanda.
Yaptın. Harika. İzmir'e çok sık geliyorum. İnşallah seni izleme şansım olur. Müthiş eğlenceli olacağından eminim yani.
Umarım hocam.
Karşına geçip izlemek. Şimdi bizim için şöyle bir sesinin özelliklerini gösteren bir şarkı söyle.
Hemen hocam. Şuraya şöyle kameramı koyayım.
Hadi. Haydi. Çok güzel. Oh. Pazar keyfi sayende. Harikasın.
Aslında hocam benim e, tarzım konusunda şöyle bir şey var. Ben normalde rock müzik yapıyorum.
Söyle. Tamam.
E, sesim ona gidiyor ve alto ses tonuna sahibim aslında. Ama kendim yapacağım zaman karman çorman gidiyor. Her tarzdan bir şey yapıyorum. O yüzden tam
Hı, altı olduğunu, altı olduğunu nereden biliyorsun?
hocam piyanodan işte ses aralığıma göre YouTube'daki birkaç videoya göre ölçmüştüm.
Heh.
Ona göre tam olarak alto olarak çıkıyorum ama mezzo soprano'nun birkaç seslerine de hakim olarak gidebiliyorum.
İşte buna takılma. Şimdiden söyleyeyim sana. Bunlara takılma. Sen şarkı söyle. Ne istiyorsan söyle. Hiç şey bulma. Ben şu renge sahibim, şunu yapamam gibi bir şeyin olmasın kafanda. Sen daha çok gençsin. Daha yolun çok açık. Dene bakalım neler yapabildiğini bir keşfet önce.
Tamam hocam.
Heyecanla bekliyoruz.
O zaman ben size bir Cat Stevens çalmak istiyorum.
Oo, hadi bakalım.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Now that I lost a thing to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart you're leaving. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you haven't lost nice friends out there, but just never was the things that bad, not that. Ooh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile. Ooh, baby, baby, it's a wild world. I always remember you like a child girl. La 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 la. La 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 la. La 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 la. You know, I seen I lose whatever I can do, and it's breaking my heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you haven't lost nice friends out there, but just never was the things I bad, not that. Ooh,
Baby, baby, it's a wild world.
It's hard to get by just upon a smile.
Ooh, baby, baby, it's a wild world.
Always remember you like a child girl.
Güzel, güzel. Ee, Iris, çok kuvvetli okumaya alışmışsın. O sokakta geldiğin şey böyle sana hep güçlü güçlü ba- bağıra bağıra şarkı söyleme hissi geliyor sen söylediğin zaman. Sanki böyle bir marş söyleyecekmişsin gibi geliyor biraz sonra. La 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 <laughs> gibi bir hava var. Öyle bir coşku yaratıyorsun. İlginç bir şey bu. Ama kendine has bir tarzın var. Bu kendine haslık güzel. Bir tane de kendi besteni çalar mısın?
Çalayım hocam.
Hı hı.
Duramam çünkü buralarda ismin kazındı hafızama. Elimde gitarım, elimde kalemim, yazdım sana şarkıları balkonda. Duramam çünkü buralarda ismin kazındı hafızama. Elimde gitarım, elimde kalemim, yazdım sana şarkıları balkonda. Gel hadi gel yanıma, bir şeyler içelim yıkık bir otel odasında. Sarhoş olalım gecenin sonunda. Kim kimi görmüş, kim kimi duymuş, umurumda değil. Kafalar uçmuş, duramam çünkü buralarda. İsmin kazındı hafızama, elimde gitarım, elimde kalemim, yazdım sana şarkıları balkonda. Duramam çünkü buralarda İsmin kazındı hafızama, elimde gitarım, elimde kalemim, yazdım sana şarkıları balkonda. Duramam çünkü buralarda ismin kazındı hafızama. Gitarım, elimde kalemim, yazdım sana şarkıları balkonda.
Hakikaten şarkıları balkonda mı yazdın İris?
Bu şarkı hocam biraz değişik oldu aslında.
Hmm.
Kafamda hayali bir erkek üretip ona aşık olup sonrasında gerçekten bu şarkıyı balkonda yazdım.
<laughs> Ama en azından bir tane gerçek var ki balkonda yazdın yani. <laughs> Ya bir şey diyeyim.
Ya evet.
E, <clears throat> şimdi şey e, çok güzel bir his var. Yani bir kere kocaman bir gitarın var. Devasa bir akustik gitar almışsın. <laughs> Bunu özellikle mi aldın? <laughs>
Yani hocam şöyle oldu. Benim sahneye çıktığım zaman e, gitarım çok kötüydü. Skylark bir gitarım vardı. Sesi falan çok kötüydü.
Hı hı.
Sonra sahnede işte patron yeni bir gitar almamı söyleyince ben koşa koşa gittim. İlk bunu aldım çıktım. Hiç boyutuna falan bakmadım bile. Sırf işten atılmayayım diye.
Ama ama ben sana söyleyeyim. <clears throat> İlginç bir şey olmuş. Yani ilgi çekici bir gitarım var ha. Güzel bir gitar bu yani. Sana böyle kocaman bir gitar çalan bir kız.
Teşekkür ederim.
Çok hoş gözüküyorsun, onu söyleyeyim. E, ikincisi de o balkonda çalma hikayesi çok güzel bir şeydir. Ben yıllarca böyle e, sen şimdi balkonda bu şarkıyı yaptın deyince ben de çok balkonda şarkı yapardım. Sen balkonda şarkı yaptığın zaman çevrende duyanlar bir şey diyorlar mı? Yan taraftakiler, alt taraftakiler, dışarıdakiler.
Yok hocam demiyorlar çünkü senelerdir benim gürültüme sesime alıştılar. Hatta en son biz şu an dördüncü katta oturuyoruz.
Hı.
İkinci kata benim sesim falan gitmiş. Şey diyorlar hani gitar çalan kız sen misin? Ben diyorum evet benim ağabeyim onunla bağlama çalıyor falan diyor böyle.
<laughs>
Hiç kimsenin umurunda değil.
Güzel, güzel, güzel. İzmir'de yaşıyorsun. Ee, bu en azından sana müdahale eden kimse olmadığını görüyorum.
Evet.
Yani hani e, aman çok ses yapıyorsun bilmem ne sus falan filan diyen yok değil mi?
Hayır. Yok hocam hayır.
İyi.
O konuda bayağı şanslıyım.
Harika İris. İstanbul'a gelirsen haberim olsun. Lütfen seni de karavana davet etmek istiyorum. Otururuz sohbet ederiz, tamam mı?
Tamam hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki yayına katıldın. Seni tanımış olduk. Sağ ol.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Sevgiler. Sevgiler İris. Bay bay. Peki. Harika ya. Ne güzel. Of be. İçim açılıyor ya böyle yetenekli sesler dinleyince. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? E, tabii Özgün şu an bir şey düşünemiyor çünkü chatte değilim. Ayrıldım. Tam geldim. Nasıl sizce gençler? Özgün, Elif?
Vallahi hocam çok orijinal ya.
Yani
Orijinal değil mi?
Gerçekten çok kendine has.
Değişik.
Çok beğendim ben.
Değişik. Ya bir de o özgüveni çok seviyorum ben ya. O büyük gitarda o hissi veriyor ya, kocaman bir gitar elde böyle. Ne yapacak bu kız ya falan böyle bir his yaratıyor. Ne yapacak acaba? Ne yapacak acaba? <laughs> Güzel.